Hissedilen eksi iki diyor ama herhalde iyi giymişim, anlaşılmıyor o kadar.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Allora, saat herhalde beşi çeyrek geçiyor, maksimum yirmi geçiyordur. Yine buçukta orada olmaya çalışacağım. Cumartesi pazar diye konuşmuştuk frittole için. Ama sanırım sonunda aralık geldi. Cumartesi günü pazartesi sabahının hamurunu da yolladılar. Yani şöyle bir ana hamur yolluyorlar. Biz sabah üzerine biraz süt, biraz maya, biraz da kuru üzüm ekliyoruz. Onu karıştırıp mayalandırıyoruz. Ve dediğim gibi işte cumartesi gününden bu sabahın hamurunu yolladılar diye dedik ki demek ki başladı. Bundan sonra her gün erken girmek zorundayız. <laughs> Ve çıkış saati için kimse erken çıkabilirsin diyemiyor. Çünkü bir de şöyle bir durum oldu. Mercan entegrasyonunu yayınladığım günlerde diyordum ya, bütün o anlattıklarım aslında geçtiğimiz bir ayın, Kasım ayının başının ve ortasının getirdiği küçük sorunlardı diyebilirim. Onlar gittikçe birikti. Patrona yansıdı. Patronun gerek kendisiyle konuşmaları, bizimle konuşmalarımız, bizim onunla konuşmalarımız ve teknik olarak üçümüz bir arada konuşamadık hiçbir şekilde. Çalışma şeklinde hiçbir değişiklik olmayınca patron alternatifler aramaya başladı. Bu sırada da zaten durumu zorlayacak başka bir mevzu da korona. Merkezde aynı anda yaklaşık üç kişi falan hasta oldu. Hem ekmekçiler hem pastacılar arasında. Pastanede tek bir kişi kaldı. Tabii ki ilk akıllara gelen bizden birinin oraya yardıma gitmesi. Ve bu noktada da hani tamam ben daha önce gittim, biliyorum neyin nasıl yapıldığını ama bizdeki üçlü arasından benim öbür tarafa gitmem bizim dükkanı zora sokacaktı. Mercan'la Ceren'in geride kalması sebebiyle. İlk düşünülen Mercan gidip bir denesin orayı, bakalım ne düşünecek şeklinde oldu. Yani benim <laughs> yine söylediğim öncelikle Mercan'ın bu fikri beğenip beğenmediği. Çünkü patron bir noktada hem Ceren'in akıl sağlığı hem de hepimizin refahı için ne yapsam diye düşünerek sürekli bize sormaya başladı. Ben bu değişimi yapabilirim ama söyleyin yani eğer üç kişi olmamız gerekiyor, hatalar bile olsa kesinlikle burada kalsın derseniz öbür tarafa başka bir çözüm bulayım dedi. En son bir şekilde ortak karar Mercan'ın yarından itibaren, salı sabahından itibaren merkez pastanede diğer pastacıya yardım etmesi şeklinde oldu. Bir taraftan da biz hani dedik ki birkaç gün daha dayanırız ama o sırada başka birilerini bulabiliyorsan, yani zaten başka birilerinin arayışındaydılar. Yarın değil de çarşamba sabahı galiba aramıza katılacak olan bir çırak buldular. Pastanede çalışmaya başlamış ama önceki çalıştığı yerde ona sadece brioche'ları, kruvasanları doldurtmak dışında bir şey yaptırmamışlar.
Çok öğrenmek istiyormuş, çok hevesliymiş. Beşinden altısına San Nicola var. Oraya kadar yine de birazcık işimiz var. Ama sonrasında baya baya altısından itibaren Noel'e yüklenmeye başlıyorlar. Zaten sabahki işler o kadar arttı ki Ceren'le Mercan orada olmasına rağmen inanılmaz koşturuyoruz. Çünkü o kendi sabah işlerini yapmaya devam ediyor. Bizim işlerin üzerine başka şeyler yüklenmiş oldu iş paylaşımı yapamadığımız için. Ben işte beş buçukta giriyorum, hamuru hazırlıyorum falan. Yapılması gereken kremaydı bir şey de hemen halletmeye çalışıyorum. Ama yine de sekiz buçuktan önce esas üretimi yapmaya başlayamıyoruz. Mesela bu yaptığımız frittolenin başka bir ekibi var. Oradan hazır geliyor merkezden. Onları çeşitli kremalarla doldurup yine dükkanlara dağıtıyoruz. Bizim yaptıklarımız boş olanlar, üzeri şeker kaplı olanlar, böyle birkaç çeşidi olacak. Daha bu haftanın bisküvileri gelmemişti bile. Sabah tartmakla uğraşmayayım diye sütü, mayayı ve üzümleri böyle tartıp bırakmıştım. Bu arkadaşları hızla karıştırmam lazım. İçerisi serin olduğu için sütü biraz ısıtmam lazım. Bu arada şöyle küçük bir potumuz olmadığı için bunu da ben evden getirdim. Neredeyse Nisan'dan beri falan burada kullanıyorduk. Eve yenisini alacağım. İçerisi soğuk diyordum hani neyi neden ısıtmamız gerekiyor? Çünkü içerisi biraz serin, mayalandırmayı hızlandırayım diye. Sonra baktım ki cam açık kalmış. İlginç, herhalde cumartesi günü ön ekip de koşarak çıktı <laughs> buradan. Evet, kimse gelip bakmamış bile cama. Woo! Cumartesiden beri mayalanıyordu tonton.